N eight N'i şimdi kullanmanız gerekiyor. Çünkü gördüğüm en iyi otomasyon aracı. Üstelik kendi sunucunuza kurup ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Zapier ve Make'e para ödemeyi bırakın. Bu videoda sıfırdan kurulumdan başlayacağız ve bir otomasyon yazacağız. Haberleri toplayıp Telegram'a mesaj göndereceğiz. Üstüne yapay zekaya özet yaptıracağız. Sonra çıtayı biraz yükseltip merge, limit gibi düğümleri göstereceğim. En son A I Agent'la kapanışı yapacağız. Hazırsan kahveni kap, başlıyoruz. Öncelikle dostlar, ben HostLab'den aldım sunucuyu. dört çekirdek ve dört gigabayt RAM'li, altmış beş gigabayt diskli, S S D'li sunucu bana yeterli geldi. Fiyatı da ucuz diye buradan aldım. Herhangi bir reklam ya da işbirliği yok açıkçası burayla. Linkini aşağı bırakacağım. Açıklamalardan bulabilirsiniz. Oradan da isterseniz alabilirsiniz. Ee, sıfırdan kurulum yapacağız. Önce kurulum yapmayı göstereceğim. Daha önce kurulum yaptığım sunucuya format atalım. Dostlar, sizi bekletmemek için ben ileriye sardım. Şimdi yeni kurulum gerçekleşti. Sunucumuz ayağa kalktı. Önce bir sunucumuza bağlanalım. Sonra oradan devam ediyor olacağız. Evet, sunucumuza bağlandık. Ubuntu yirmi iki versiyonunu yükledik. Şu anda Docker vesaire hiçbir şey kurulu değil. Hepsini beraber yapıyor olacağız. Docker'ın belli bir kurulum komutları var. Önce sistemi update edeceğiz. Sonra Docker'ı indireceğiz ve kuracağız. Bunları tek tek kurulum dosyasına yazdım. Bu dosyanın linkini açıklamalara bırakacağım. Buradan direkt kendiniz de indirip yapabileceksiniz. Sırayla buradaki komutları çalıştırıyor olacağım. Evet arkadaşlar, şimdi kurulum yaptım. Docker P S diyeyim. Bakın, gördüğünüz gibi herhangi bir konteyner vesaire olmadığı için hiçbir sonuç çıkmadı. Şimdi kurulum dosyamdan devam ediyor olacağım. İlk başta N eight N adında bir klasör oluşturacağım. Sonra o klasörün içine giriyoruz. Sonra Docker Compose YAML diye bir dosya oluşturacağız. Dosyanın içine buraya yazdığım kodları yapıştırıyor olacağım. Daha önceden hazırlamıştım ben. Burada N eight N'i indiriyoruz, son versiyonunu. Bir de Nginx indiriyoruz. Nginx'in ayarları da var. Nginx kendi domainimizden N eight N'e ulaşabilmek için yüklediğimiz bir paket. Mac'te Control X, Windows'ta da Control X'tir. Kaydediyor. Bakıyorum, dosyam kaydedildi. Docker Compose YAML dosyamın içine bakıyorum. Servisler e, ve benim yazdığım benim yazdığım veriler burada var. Kaydedildiğini görüyorum. Şimdi burada volume ayarlamıştım. N eight N'in ola ki bir sunucu çökmesi vesaire ya da Docker'ın kapanıp restart edilmesi gibi durumlarında veriyi kaybetmemek için N eight N'in datalarını kendi sunucumuzda lokalde dursun diye volume belirledim ve onu da N eight N alt data diye bir klasörün içine atıyoruz. Burada Nginx'te de kaybetmemiz gereken default config diye bir dosya. Onu da birazdan oluşturacağız. Öncelikle bu datayı kaydedeceğimiz klasörü oluşturuyoruz. N eight N data diye. Gördüğünüz gibi klasörümüzü oluşturduk. Bir de Nginx klasörü oluşturuyoruz ve Nginx klasörünün içine cd Nginx yazdık. Klasörün içine girdik. Default config dosyası oluşturacağız. Default config dosyası da burada var. Buraya kendi domaininizi yazacaksınız. Ben kendi domainimi yazıyorum. Hangi domainle erişeceksem onu yazıyorum. Şimdi bunu kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Ctrl X, Yes, Enter yaptım ve bunu da kaydetmiş oldum. Şimdi her şey hazır. Kendi domaininize bir tane D N S kaydı eklemeniz gerekiyor. Bu D N S kaydını da yeni aldığınız sunucunun I P'sini vermeniz gerekiyor. Ağ kaydı oluşturacaksınız bir tane. Ee, N sekiz N de olabilir ya da Nginx tarafındaki N sekiz N ismini değiştirirseniz o ismi vererek sunucunuzun I P'sini yazarak bir yönlendirme yapmanız gerekiyor. Burada D N S kaydına bunu da eklemeniz gerekiyor. Ben daha önceden ayarladığım için bunu şu anda ayarlamaya ihtiyaç duymuyorum. Dosyalarımız hazır. N sekiz N klasörümüz var. C D N sekiz N klasörüne girdim. Burada Docker Compose YAML dosyam var. Şu anda hala Docker container'ım, N sekiz N'im hala ayakta değil. Şimdi ayağa kaldıracağız. Buraya Docker Compose up D arka planda çalışsın diye onu da ekledik. Enter'a bastım. N sekiz N environment dosyasını unutmuşuz. Dostlar, şimdi N sekiz N kurulumumuzu başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Birkaç sorunla karşılaştık. Ben dokümana yazdım. Klasöre yetki vermemiz gerekiyormuş. Yazma yetkisi yokmuş. O yüzden bir iki defa hata aldık. Dokümanda da kısımları ekledim. Direkt buradaki adımları uygulayıp kullanabilirsiniz. N sekiz N kurulduğunda bu şekilde bir ekran geliyor karşımıza. Bizden mail, isim, soyisim ve şifre istiyor. Next dedim. Kurulumumuz gerçekleşti. Bize bazı şeyler soruyor. Ben rastgele işaretleyeceğim bunları. Çok önemli değil. Ufak bir anket gibi düşünebilirsiniz. Start dedim. Ekrana önümüze bu maile ücretsiz lisansı göndereyim mi diyor. Send me a free license dediğimizde lisansımızı göndermiş olacak. Mailimize gelelim. Şimdi hemen kontrol edelim lisansımız. Evet, lisansımız geldi. Lisans key'imiz. Kopyalıyorum lisansımı. Aktivasyon key diyor. Aktivasyon kodunu gir diyor. Mailime gelen aktivasyon kodumu buraya yapıştırdım. Aktif et dedim. Aktı, artık lisanslandı benim N sekiz N sürümüm. Artık ücretsiz bir şekilde kullanabilirim.
Şimdi N sekiz N ekranında ana sayfası burası. Overview ekranımız. Burada iş akışı oluşturabiliyoruz ve credential oluşturabiliyoruz. Bu Telegram, Google, otomasyon yazarken kullanacağımız credential'ları buradan da oluşturabiliriz. Overview ekranında son yedi günün verilerini gösteriyor. Ee, hangi otomasyonlarımız hata aldı, işte yüzde kaçı hata alıyor, ne kadar sürede tamamlanıyor, ne kadar süre çalıştı, ufak bilgiler veriyor bize. Workflows altında oluşturduğumuz workflow'ları göreceğiz. Credentials altında oluşturduğumuz credential'ları göreceğiz. Executions'ta da şu anda çalışan workflow'ları görüyor olacağız. Sol tarafta da Personal var. Personal sekmesinde de son yedi günün özet akışı olmaması. Aslında N sekiz N'in ana sayfasında ya da ekranlarında anlatabileceğim veriler bu kadar. Template kısmında burada beş bin altı yüz seksen dört tane oluşturulmuş otomasyon var, iş akışı var. Buradan istediğinizi indirip kurabilirsiniz. Bu şekilde önüme çıkan ilk şeye tıkladım. İş akışları burada. Bu ne yapıyor? Detaylı anlatıyor. İsterseniz Get Started deyip bu otomasyonu da indirebilirsiniz. Variables tarafı yükseltme istiyor ama bizim ihtiyacımız yok. Burası da daha detaylı analizler görmek isterseniz kullanacağınız yerler. Ama başlangıç aşamasında çok gerek yok. O yüzden kullanmanıza gerek yok. Yeni neler var ve help kısmı var. Başka da anlatabileceğimiz kısım yok burada. N sekiz N ayarları var. Burada güzel ayarlar, işte iki faktörlü doğrulamayı açabilirsiniz. Kullanıcı ayarları ya da kullanıcı davet edebilirsiniz. N sekiz N A P I'si, A P I key oluşturup kendi domaininiz üzerinden kullanabilirsiniz gibi birçok ayarı var. Ama bizim en çok kullanacağımız yer Overview tarafına gelelim. Buradan Create Workflow diyelim. En çok kullanacağımız yer burası aslında, Overview tarafı. İlk workflow'umuzu oluşturacağız. Şimdi ilk tetikleyicimizi ekleyelim. Sağ üstten artı butonuna basıyorum. Burada tetikleyicilerimiz var. Birden çok tetikleyici ekleyebiliriz. Bu manuel trigger elle tetiklemek için eklediğimiz bir trigger. Yanına bir tane daha ekleyelim. Schedule trigger. Schedule trigger ise planlanmış, yani her gün şu saatte ya da her dakika, her beş dakikada bir çalışsın, haftada bir çalışsın, o da şu gün çalışsın tarzı diyebileceğiniz otomatik şu gün ya da her gün, her gün saat on ikide çalışsın gibi planlanmış görev ayarlayabiliyorsunuz burada. Şimdi bir de haberleri okuyacağımız için R S S Read ekleyelim. R S S Read.
R S S read'imizi de ekledik kanvasımıza. Buraya getirelim. Şimdi manuel trigger'ın ucunu buraya bağlayacağım. Manuel tetiklediğimizde R S S read'imiz çalışacak. Her gün bana haberleri göndermesi için de planlanmış bir şekilde schedule trigger'ımı da R S S read'e bağladım. Buradan diyeceğim ki bana her gün öğleden önce saat onda çalışsın dedim ve geri döndüm. Otomatik kaydediyor. Teyit edebiliriz buradan. Her gün bir defa çalışacak. Öğleden önce saat onda çalışacak. Evet, bu iki trigger'ımı istersen manuel çalıştırabileceğim. Her gün saat onda da çalışacak bir trigger ayarladık. Buraya gireceğim haber kaynağını okuyacak aslında. Şimdi bir R S S akışı buldum. Geldim R S S Read'e. U R L'imi yapıştırdım. Execute step dedim. Bakın burada çıktı geldi R S S kaydı. Toplamda onar taneden iki sayfa veri getirdi bana. Burada artık haberin linki, başlığı, açıklaması gibi detayları var. R S S kaydımızı başarıyla aldık gördüğünüz gibi. Şimdi bunu Telegram'a mesaj olarak göndereceğiz. Dostlar, şimdi sağ tarafta Telegram yazıyorum. Ben de text mesaj diyoruz. Sol tarafta R S S Read'de gelen verileri görüyorsunuz zaten. yirmi tane item gelmiş toplamda. Mesaj göndermek için yeni credential eklememiz gerekiyor ve bir access token vermemiz gerekiyor. Bunun için öncelikle Telegram'a geliyoruz. BotFather'a giriyoruz ve buradan evet botumuzu oluşturduk. BotFather'ın verdiği token'ı aldım. Kaydet dedim. Kaydedildi bir uyarımızı aldık. Testi de gerçekleştirdi. Başarılı bir şekilde artık mesaj gönderebilirim. Burada chat I D istiyor. Chat I D'yi almanın en hızlı yolu tarayıcıya, e, bir U R L yapıştıracağız. Bu Telegram'ın A P I'si A P I nokta telegram nokta org slash bot. Buraya BotFather'ın verdiği token'ı kopyalayıp yapıştıracağız. Buradaki chat yazısının devamı chat'e ait bilgiler. Şuradaki I D de bizim chat'imizin I D'si. Onu aldım. Yapıştırdım buraya. Artık text olarak da sürükleyip bırakabiliyorum burada. Telegram'dan neleri görmek istiyorsam aslında onları ekliyor olacağım ben. Başlığı ekledim. Ha-, haber linki diyelim. Haberin linkini ekleyelim buraya. Ee, sonrasında yazar ekleyelim. Başına yazar.
Başlık, haber linki dedik. Ee, belki de kısa bir açıklama. Content'i, content snippet diyor. Onu da ekleyebiliriz. Bu şekilde bir mesaj gönderecek. Execute step dedim. Gönderdiğini söylüyor. Gelip bakalım Telegram'a. Evet, yirmi tane mesaj gelmiş. Şimdi diyor ki başlık bu, yazarı bu, haberin linki bu, açıklaması. Diğer mesajımız gelmiş. Mesajlarımız gelmiş. Bu mesaj N sekiz N'den otomatik olarak gönderilmiştir diyor. Evet, yirmi tane vardı zaten. yirmisi de başarılı gönderilmiş gördüğünüz gibi. Şimdi bana her gün yirmi tane mesaj gelmesini istemiyorum ben. beş tane mesaj gelsin. Bunu limitlemek istiyorum. Sağ üstten artıya tıkladım. Limit dedim ve ekledim. Max item diyor. beş dedim. Geri döndüm. Tabi buradaki akışı değiştirmemiz gerekiyor. Önce şunu silelim. Limite bağlayacağız. Limitin ucunu Telegram'a bağlayacağız. Şimdi çalıştır diyelim. Limit çalıştı. Başarılı dedi. Bunu da çalıştır dedim. beş item gönderildi. Aslında N sekiz N'de yapabileceklerimizin sınırı yok. Bir sunucuya bağlanabiliriz. Ping de atabiliriz. Ufak bir örneğini de yapalım. Sağ üstten artıya basıyoruz. Execute diye aratıyorum. Execute command ekleyeceğim şimdi de. Buraya test için echo test de yazabilirim. Ama ben bir ping atmak istiyorum. Ping boşluk google nokta com C üç yazdım. Execute step dedim. Şu anda çalıştırdı ve buraya sonuç geldi. Gördüğünüz gibi. Canvas'ıma geri döndüm. Telegram'ın sonuna eklemiş. Ben bunu istemiyorum. Ben tam olarak bu araya ekleyeceğim bunu. Buradaki çıktımın sonucunu da bu mesaja birleştirmek istiyorum aslında. Yeni bir şey eklemem gerekiyor. İki çıktıyı birleştirebilmek için. Burada da merge kullanabiliriz. Canvas'ıma geri döndüm. Input bir, input iki çıktıyı bir tane veriyor. Send mesajı buraya aldım. Merge'ümü buraya aldım. Input biri buna bağladım. Execute command'dan da gelen input'u buna bağladım. R S S akışımızı bağladık. Bir ping attık Google'a. Merge ile birleştirdik. Merge'den çıkışı da buraya bağladık. Şimdi akışı daha anlaşılır yapmak için düzenledim. Manuel tetiklediğimizde hem R S S read'imiz çalışacak hem execute command'ımız çalışacak. Buradan gelen sonuçlar merge ile birleşecek ve mesaj olarak gönderilecek Telegram'a. Çalıştıralım bir.
Evet, gördüğünüz gibi her ikisini birden çalıştırdı. Buradan yirmi item geldi. beşe düştü. Merge'e geldi. Execute command çalıştı. Buradan bir item geldi. Toplamda altı item, altı mesaj gönderildi Telegram'a. Şimdi tabii bizim bununla yetinmememiz gerekiyor. Bir de buna yapay zeka bağlamak istiyorum ben. Çünkü o beş tane mesaj bana geldiğinde ben hepsini tek tek okumak istemiyorum. Yapay zekaya da bir özet tarzı bir şey yaptırmak istiyorum. Sağ taraftan geldim. Basic L L M Chain ekleyeceğim. Herhangi bir ayarlama yapmadan ilk önce hangi aşamaya ekleyeceğimi ayarlayacağım. Şu beş tane mesaja düşürdükten sonraki araya ekleyeceğim. Basic L L M'imizi ekledik. Buradan artık model seçip yapay zekaya buradan gelen bilgileri gönderip istediğimizi yaptıracağız. Burada birçok model var. OpenRouter Chat modellerinden de kullanabiliriz ya da buradan arayabilirsiniz. Ben kullanımı daha kolay olacağı için, hızlıca erişebileceğim için OpenRouter'dan bir model seçmek istiyorum. Model seçimine geldim. Text'i seçiyorum. Benim için şu an free olması önemli. Grok dört Fast Free'miş mesela. Grok dört Fast modeline geldik. Ücretsiz olana. A P I'ye tıkladım. Create A P I Key diyorum. Hmm, n sekiz N otomasyon key diyelim. Oluştur dedim. Kopyaladım. Buradan modele tıkladım. Open Router Chat model dedim. Credential istiyor. A P I key'imi yazdım. Save dedim. Connection'ı test etti. Başarılı dedi. Artık buradan modelimi arayabilirim. Grok dört Fast Free olanı seçtim. Buraya modelim geldi. Gördüğünüz gibi. Modelimizi bağladık. Şimdi buradan seçim yapmamız gerekiyor. Chat Trigger Node dediği, bir chat ekranımız varsa bir chat ekranımızdan gelen veriyle çalışmak için bunu seçebiliriz. Ama biz iş akışında olduğumuz için, bir önceki veri, gelen verilerden iş yaptıracağımız için bunu seçiyoruz. Buraya sabit değer de girebiliyorsunuz ya da bir önceki gelen değerlerden istediğinizde yaptırabilirsiniz. Ben gelen mesajın content'ini almak istiyorum. Spesifik bir çıktı istiyorsak onu da yapabiliriz buradan. Ama ben şu anda spesifik bir çıktı formatı istemiyorum. O yüzden kendinden gelen mesajı okuyacağım. Prompt'u yazdım ben. Altına da sol tarafta haberimden gelen haberin detayını yazdım. Bir çalıştıralım. Görelim ne nasıl çıktı veriyor.
Evet, L L M modelimiz de çalıştı. Merge'e gönderdi ve Telegram'a mesaj olarak gönderdi. Bakalım neler yazmış. Tabi response'u değiştirmediğimiz için Telegram mesajlarındaki kısmı gelmedi. Hemen onu düzeltelim. Text send mesaj kısmına buraya artık textimizi yazacağız. Telegram mesaj çok uzun olduğu için göndermedi. Bir bunu nasıl çözebileceğimize bakacağız. Yazıyı kısaltmadan. Mesaj çok uzun olduğunda ya parçalayıp göndermek gerekiyormuş. Şunu koyacağız. Tamam, bunun altına da şunu eklesek bence yeterli. Şuraya da veya bunu bu şekilde kaydetsek. Şimdi execute desek. Tamam, şimdi çıktıyı alabildik. Bakalım geldi mi? Evet, başarılı bir şekilde geldi. Artık yapay zekamız bizim için özetliyor ve bize mesajı gönderiyor. Şimdi son bir şey daha göstermek istiyorum. Buraya filter eklemek istiyorum. Diyeceğim ki text'in içinde yapay zeka geçiyorsa ve yine bu text'in içinde contains diyeceğim, yazılım geçiyorsa. Şimdi flow'umu çalıştıracağım. yirmi item geldi. beş item'a limitledik. Yapay zekamıza gönderdik. Yapay zekamız şu anda işliyor. Sonra bir filtreden geçecek. Sonra bütün çıktıyı birleştirip bize gönderecek. Filtreden geçti. İki tane item kaldı. O iki item'ı da merge ile birleştirip Telegram'da mesaj olarak bize gönderdi. Merhaba, ben bir A I haberleri içerik üreticisi olarak gelen verileri analiz ettim diye mesajı göndermiş.
Gördüğün gibi N eight N'le veri topla, filtrele ve kanallara dağıt. Bu serinin devamında hangi otomasyonları yapalım? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz.